Gecelerde olay.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Niye saldırıyorsun?
Ünlü futbolcu Manuel Fernandes ve menajeri küfürler yağdırıp magazin muhabirlerine saldırdı.
Şikayetçi olacağım senden. Senden şikayetçi olacağım.
Bu hareketler ünlü futbolcuya hiç ama hiç yakışmadı. Olaylı geceden insanlığa sığmayacak görüntüler magazinde yazda. Kameralar kayıtta, muhabir arkadaşlarımız işlerinin başında. Yer Kuruçeşme gece bir suları. Bir dönem Beşiktaş'ta da oynayan, şu sıralar kariyerine İran'da devam eden Manuel Fernandes bir mekandan beş kadın arkadaşıyla çıkarken odaklanıyor kameralarımız.
Çekme abicim, çekme, çekme, çekme.
Yanındaki patlamaya hazır volkan konumundaki menajeri görüntü alınmaması için elinden geleni yapıyor.
Hey, ne oluyor?
Çekme kardeşim, çekme.
Niye çekmeyin? Gazeteci, gazeteciyim baba.
Çekme ya. Tamam çekme.
Tamam gazeteciyim, niye çekmeyin?
Tamam çek çekebiliyorsan.
İyi de hanımefendi gazeteciyim ben, niye?
Tamam kardeşim, ben de vatandaşım.
Tamam emniyim. Tamam babacığım, ne oluyor ki yani?
Tamam bir şey yapmıyoruz bak, ikimizin de birbirine teması yok.
Tamam.
Adam rahatsız oluyor kardeşim.
Ya babacığım burada çektiğimiz Fernandes sıradan bir adam değil ki, sen niye?
Tamam da adam rahatsız oluyor abicim.
Tamam adam gelsin söylesin o zaman, sen yani sen.
Adam seninle mi muhatap olsun?
Sen niye benimle muhatap oluyorsun?
Adamı benim, menajeri benim kardeşim.
Tamam kanka, menajer sen de bırak da çekeyim, işimi yapayım.
Ya adam beni de bunun için tutuyor. Çekmesinler diye tutuyor, anladın?
Eyvallah kanka, tamam. Ben o zaman çekmek zorundayım kanka, kusura bakma.
Tamam ben de çektirmemek zorundayım işte, anladın?
Tamam sıkıntı yok o zaman.
Tamam.
Ve işte o an ünlü futbolcunun menajeri önce küfürler yağdırıyor. Daha sonra da muhabir Mustafa Ağdağ işte böyle saldırıyor.
Hey, ne yapıyorsun ya?
İndir lan elini.
Tamam da sen indir elini ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Bu tatsız olay yaşanırken Manuel Fernandes koşarak gelip muhabir arkadaşımızı darp ediyor.
Hey, ne yapıyorsun ya?
İndir lan elini.
Tamam da sen indir elini ya. Sen ne yapıyorsun ya? Şikayetçi olacağım senden. Senden şikayetçi olacağım.
Olacak iş değil. Herkes şokta Fernandes'in yaptıklarının karşısında. Allah'tan haberciler olay anında saldırgana bir karşılık vermiyor da olay büyümüyor. Yüzünden ve kolundan yaralanan muhabir arkadaşımız hemen polise haber verdi ve darp raporu alarak Manuel Fernandes ve menajerinden şikayetçi oldu.
Abi gazeteciyim. Bana saldırdılar abi.
Tamam abi yeter.
Şöyle geçin, yardımcı olacağım.
Olayın polise yansımasıyla ünlü futbolcu ve arkadaşları taksiye binerek hızlıca olay yerinden uzaklaştı.
Yok yok, birlikte kontrol edelim.
Çekiyorum abi seni.
Kontrol etmeye yetkiniz
Tamam, al bana değil mi? Hadi.
Bu arada Manuel Fernandes'in takımıyla birlikte kamp yapmak için birkaç günlüğüne İzmit'e geldiği, gündüz antrenman yapıp gece de kamptan kaçtığı öğrenildi. Bakalım bu skandal olay nasıl yankı bulacak?